Afyon'da, Manisa'da, Bursa'da Atatürk'e küfür etmeyeni belediye başkanı ve milletvekili yapılmadığını ısrarla defalarca belirtti. Ermeni'ye, özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nu kastederek Ermeni'ye Alevi dendiğini söyledi. Bu tarz yapıların Deniz Baykal'dan örnekler verirken intiharların bile kalleşçe olduğunu söyledi ve Pirus Zaferi'ni anlattı. Roma'daki Pirus Zaferi simgesel bir boyuttadır. Çok anlamları vardır. Hem tarih, üniversitenin tarih bölümlerinde hem de kamu yönetimlerinde Pirus Zaferi anlatılır. Çünkü pek çok siyasal ve sosyal anlamları vardır Pirus Zaferi'nin. Ve en kötüsü dedi, Roma devleti Roma'nın göbeğine Bozkurt heykeli dikmişken Türkiye'deki Bozkurtlar Ankara'ya halen bir Bozkurt heykeli dikememiştir.